Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki Lina Brawl Stars oynuyor. Bakayım. Oyna aşkım. Oyna anneciğim. Abisi alıştırmış onu. Bak. Bak nereden ateş edeceğini de biliyor.
Ölecek ha. Aa, yeşil şeylerden öyle bir tane ölüyor.
Bak.
O çıkıyor.
Nereden getiriyorlar bu zekayı bilmiyorum. Aşırı ileri zekalı oluyorlar.
Ha?
Lina.
Çift hesaplaşmaya girmiş.
Yandın mı aşkım?
Arkadaşı var.
Evet.
Kiminle oynuyor?
Çift hesaplaşmaya girmiş.
Sofraya koyma telefonu.
Robot.
Yemeğin içine sokma. Bak tek. Bak nereye geldi ya. Nereye sokuyor? Nereye nereye? Bana bak bir bana. Saç baş dağılmış. Ay yandı Lina. Lina yandı.
Arkadaşı güzel oynuyor ya.
Lina yenildin Lina. Lina yenildi. Hı. Kaçtı gitti.
Doğar doğmaz ölüyor.
<laughs>
Ellemeyeceğim. Sadece çekiyorum seni. Ellemeyeceğim. Bakayım.
Ay yenildiler.
Öldüler.
Ama sen de hep yanıyorsun.
Ben sana başka karakter seçelim.
Elleme.
Oo, kupa kaybetmedi. Kupa kaybetmedi.
Hey.
Kazanmadı da. 0.
Tekrar,
Dur bakayım ne yapacak ne?
tekrar oyna yaptı.
Oo. Tekrar oynaya alışmış.
<laughs> Kendisi oyunu açtı ya. <laughs> Şaşırmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Zamane çocuklar işte. <laughs> Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Oyunu mu açtın kendi başına? <laughs> Allah'ım şu parmaklara bak ya. Şu parmaklara bak ya. Isırayım mı ben onu? Lina ısırayım parmaklarını. Ver anne yesin. Vuracaklar seni, vuracaklar. Oyna.
Yandı. Yeşil şeyler.
Arkadaşı ne? Arkadaşı ne?
Kiminle oynuyor?
Şey ya, çift hesaplaşma oynuyor ya.
Robot.
Yanında biri oluyor.
Tanımıyoruz biz.
Hep senin yüzünden alıştı bu çocuk. Kutuları açtır. Lina bunu vur. Lina şunu yap bak. Görüyorsunuz mu?
Başka karakter seç abi.
Aa, bunun yüzünden.
Enes abi.
<laughs>
Bibi karakterini seç, Bibi.
Dur sana başka karakter seçeceğim.
Bibi'yi seç.
Bak. Bak sinirlendi kız da telefon alacak diye. Normalde hiç istemez ama.
Al.
Abisi oyuna girdi mi ver ben oynayacağım diyor. Bak gel diyor, gel diyor.
Tek yapmışsın abi.
Hadi ben sana ilerleteceğim, sen de vur.
Ne televizyon ister ne telefonu ister. Sadece Lina dağıtmayı seviyor.
Vur. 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 Al al. Gaza vereceğim, gaza vereceğim. Al al.
Parmakları görüyorsunuz mu? Oynuyor mu Enes?
Al, gaza girdi.
Bak bak. Aha vuruldu. Hep vuruluyorsun Lina. O da arkandan gelecek Enes. Nereye? Abisi lavaboya girdi diye durdum.
Yenildi.
Lina.
Çıkışa basacağım. O iki kupa almış.
Sen mi aldın?
Çıkış. Gel çift hesaplaşma açalım. Hadi. Hayır, oyuna başla oyuna. Çift iki kupa almış abi.
Hareketlere bak, hareketlere. <coughs> Gösterme Lina'ya kolayı.
Ha, duydu duydu abi, bırak bırak.
Hı, yok.
Gel seni oyalayayım.
Nereye Lina? Nereye gidiyorsun? Lina gitti arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi Lina Brawl Stars oynuyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.